Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf matematik dersi grafiklerle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Aşağıda Kırşehir'de 5 gün boyunca ölçülen hava sıcaklıklarının sıklık tablosu verilmiştir. Aşağıdaki grafiği yandaki sıklık tablosuna göre çiziniz. Sütun grafiği oluşturacağız sevgili öğrenciler. Bakın pazartesi, işte salı, çarşamba, perşembe, cuma günlerde yatay kısımda bura vermiş. Sıcaklıkları da skala değerlerine dikkat et. Skala oradaki artış miktarı. Hepsi de ikişer ikişer artıyor. En küçük sayıya bakalım, 18. Direkt burada 18'den başlatabilirsin. 18'den zaten 24'e kadar gidiyor. Buraya 18 dedim. İşte ikişer ikişer gitsin, 20 olsun. Burası 22 olsun, 24 olsun, 26 olsun, 24, 26, 28 diye buradan gidiyor. Şimdi sütunumu aldım. Bayağı da bir kalın yapayım. Ya da sen bunu biraz daha dikdörtgen şeklinde de yapabilirsin. Kontrol edelim. Sırayla gidelim. Pazartesi günü sıcaklığın 20 derece olduğunu görüyorum. O zaman ben pazartesi şöyle 20'den de kareli kağıt olması daha güzel olmuş. Şöyle bir sevgili öğrencim nasıl diyeyim bir sütun çizdim ve salı gününe bakıyorum. Onun da 22 dereceyi gösterdiğini gördüm. 22'den şöyle bir hiza çektim ve salı gününe şu şekilde sevgili öğrencim salı gününe bir 22 derecelik bir sütun ekledim. Çarşamba gününe baktığım zaman 18 derece olduğunu görüyorum. 18'den bir hiza çektim ve çarşamba günü ortalayacak şekilde orada bir sütun oluşturdum. Perşembe gününe bakıyorum. Perşembe günü de 20 derece olduğunu görüyorum. Perşembe günü 20 derece. 20'den zaten pazartesiyle aynı olması gerekiyor. Oradakilerin boyunun da aynı olmasına tabii bizim dikkat etmemiz gerekiyor. 20 dereceyi de yaptık ve son olarak cuma günü için 24 derece diyor bize. 24'ten bir hiza çektiğimiz zaman cumaya doğru şöyle bir sütun çizebilirim. Bunlara farklı renk yapabilirsiniz, tarama yapabilirsiniz sevgili öğrencim. Size kalmış ama oradaki sayı değerlerinden eşit hizada olacak. Çünkü ben şimdi yanda bir sıklık tablosu var. Sıklık tablosunu 2. 3. sınıftan itibaren biliyorsun. Ben bu sıklık tablosunu daha kolay okuyabilirim. Ben bunu silince karşıma sadece bir grafik çıktığında acaba ben oradaki grafiğe bakarak yorumlamalarda bulunabiliyor muyum, bulunamıyor muyum? O bizim için önemli. Çocuklar bir grafikle devam edelim. Yukarıda bir sitenin ziyaretçi sayılarını gösteren çetele tablosu verilmiştir. Buna göre birkaç tane soru yanıtlamamızı istiyor bizden. Şimdi çocuklar burada dikkat edelim. Her çizgi 4 kişiyi gösteriyor. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Pazartesi günü ben senin yerinde olsam, yani pazartesiden pazara kadar kaç çizgi var? Hatta bunlar dörderli dörderli kaç tane ediyor? Onların bir hesabını yaparım. Yani pazartesi gününe bakıyorum. 5 burada, 4 burada, 9. 9 çizgi var. Her çizgi 4 kişiyi gösteriyorsa sayısını yaz ki bundan sonraki soruları çok daha rahat yapabilirsin. Salı gününe baktığım zaman 5, 10, 15, 16 çizgi var. 16 çarpı 4'ten tabi işlem yapabilirsin burada. 64 tane ziyaretçi olmuş. Çarşamba günü 12 çizgi var. 12 çarpı 4'ten 48 kişi gelmiş o günde. Perşembe günü baktığım zaman 5, 2 daha 7. 7 kere 4'ten 28 kişinin ziyaret ettiğini bulabilirim. Cuma günü 15, 15 çarpı 4'ten 60 ziyaretçi olduğunu bulabilirim. Cumartesi baktığım zaman 5, 10, 15, 16 yine salı günkü gibi 16 çarpı 4'ten 64 tane ziyaretçi geldiğini bulabilirim. Pazar gününe bakıyorum 10 tane çizgi var. Her çizgi 4'ten 10 çarpı 4'ten 40 kişi ziyaret ettiğini bulabilirim, hesaplayabilirim. Bunu yaptıktan sonra sanki sorular biraz daha basit olacaktır diye düşünüyorum. Siteye ziyaretçi en az hangi gün gelmiştir? Bak bakalım burada 36, 64, işte 48, 28 arasında en düşüğü 28. Hangi güne geliyor? Perşembe günü. Doğru cevabım B seçeneği. Buna göre bir diğer sorumuz hangi günler ziyaretçi sayıları eşittir diyor bize. Baktığımız zaman çocuklar her ikisinde de 64 olan, değil mi? Biri salı, biri cumartesi günü. Salı ve cumartesi doğru cevabım B seçeneğidir. Siteye hafta sonu kaç ziyaretçi gelmiştir diyor bize. Çocuklar hafta sonu dedi cumartesi ve pazar. İşte 64 ve 40'ı toplamam lazım burada. 4 0 daha 4 eder, 6 4 daha 10 eder. Hafta sonu yani cumartesi pazar toplamda 104 kişinin ziyaretçinin geldiğini bulabilirim. Doğru cevap C seçeneği. Yine bu çetele tablosuna göre bir diğer sorumuz siteye en fazla ziyaretçinin geldiği iki günün toplamı kaçtır? Çocuklar baktığım zaman siteye en fazla ziyaretçi 64. Biri cumartesidir, birisi de salı günüdür. Yani biri 64, diğeri 64. Hani ikisi de iki tane birinci diyebiliriz orada. 4, 4, 8, 6, 6, 12, 128 doğru yanıtım A seçeneği olur. Bir grafiğimiz var. Yine bu grafikte bakalım hayvan sayısını göstermiş. Bize yukarıdaki sütun grafiğinde bir çiftlikte bulunan hayvan sayıları belirtilmiştir. Buna göre soruları yanıtlamaya çalışalım. Diyor ki çiftlikte sayısı en az olan hayvan hangisidir? Çocuklar inek, koyun, keçi, tavuk ve hindi arasında sütun grafik boyu en az olan keçidir değil mi? Hani yan tarafında sayısına bile bakmana gerek yok. Boyutundan bile bunu çıkartabilirsin. Tabii ki keçi. Doğru cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz çiftlikte sayısı en fazla olan hayvan hangisidir diyor. Sayısı en fazla olan hayvan, bu sefer de en uzun boya bakacaksın. En uzun grafik boyuna bakman gerekiyor. O da tavukları gösteriyor. Doğru cevabım C seçeneğidir.
Ve bir diğer sorumuz çiftlikte toplam kaç tane hayvan vardır diyor. Bakın inekler 20 hemen yazdık. Koyunlardan bir hiza çektiğim zaman 40, onu da yazdım. Keçilerden bir hiza çektiğim zaman onu gösteriyor, onu yazdım. Tavuklardan bir hiza çektiğim zaman 60'ı gösteriyor, onu da yazdım. Hindilerden bir hiza çektiğim zaman 50 gösteriyor, onu da yazdım. Benden buradaki 5 hayvan türünün de toplamını istiyor. Hemen yapalım. 0 direkt aşağıda. 4, 2, 6, 7, 6 daha 13, 13'e 5 eklersem 18. Toplamda 180 tane hayvan vardır. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz çiftlikte bir inekten günde 10 litre, keçiden 3 litre, koyundan 4 litre süt alınıyorsa buna göre bu çiftlikte günlük toplam kaç litre süt alınmaktadır diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar kaç tane inek var burada? Baktığım zaman 20 tane ineğimiz var. Ve bir günde inekten, her bir inekten 10 litre süt alıyorsun. 20 çarpı 10'dan basit bir işlem. 20'nin sağ tarafına bir sıfır getiriyorum. 200 litre ineklerden aldığım süt kenarda kalsın. Bir diğeri. Diyor ki keçiden 3 litre. Keçilerden 10 tane var. Her bir keçiden 3 litre alıyorsan 10 çarpı 3'ten o da 30 litre etmez mi? Geçiyorum bir diğerine. Orada da diyor ki koyundan 4 litre alıyoruz. Koyun 40 tane var. 40 ile de ben burada 4'ü çarpıyorum. 40 çarpı 4'ten o da 160 litre eder. İneklerden 200 litre aldım. Keçilerden 30 litre aldım. Koyunlardan 160 litre aldım. Toplamını istiyor benden. 0, 9, 2, 1 daha da 3 eder. 390 litre süt almaktadır. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer grafik sorumuzla devam edelim. Grafikte Zehra'nın bir hafta boyunca okuduğu kitapların sayfa sayısı belirtilmiştir. Pazartesiden pazara kadar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize, bakalım. En fazla kitap okuduğu gün Perşembe ve 90 sayfadır. Evet, sütun grafiğin en fazla olduğu Perşembe, hiza çektiğim zaman da 90 sayfa kitap okumuştur. Kesinlikle doğru. B'deyim. Çarşamba günü salı gününden 30 sayfa fazla kitap okumuştur diyor çocuklar. Çarşamba günü burada 70 sayfa okuduğunu görüyorum. Salı gününde 40 sayfa okuduğunu görüyorum. 70'ten 40'ı çıkartırım. 30 değil mi? 30 sayfa fazla kitap okumuştur. Kesinlikle doğru. B seçeneğinde eledim. C'deyim. Cuma günü pazartesi gününden fazla kitap okumuştur. Cuma günü pazartesi gününden çocuklar ikisine bakar mısınız? Cuma ve pazartesi günü. Cuma günü de 50 sayfa okumuş. Pazartesi günü de 50 sayfa okumuş. Biri diğerinden bir fazla olur mu? Hayır, fazlalığı yok. Maalesef yanlış olan C seçeneğidir.
Bir diğer sorumuzla devam edelim. Yukarıda Fatih İlkokulu'nun sınıfları ve öğrenci sayıları verilmiştir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflardan. Diyor ki 1, 2 ve 3. sınıfların toplam öğrenci sayısı kaçtır? 4 demiyor. Dikkat et soruda. Sadece 1, 2, 3. Çocuklar 1 hiza çektim 30. 30'u yazdık. 2'den 1 hiza çektik 35. Onu da yazdık. 3'ten 1 hiza çektik. O da 25. Onu da yazdık. Bizden bu üçünün toplamını istiyor. 5, 5, 10'un 0'ı. Elde var 1, 3, 3, 6. 2 de burada 8, 1 de elde 9. 90'dır bu öğrenci sayı toplamı. Cevap C seçeneği. Yine aynı grafik. Bu grafiğe göre hangisi söylenemez diyor bize. Bakalım. En fazla 4. sınıfta öğrenci vardır. Kesinlikle 4. zaten sınıfın sütun grafiğine bakarsan boyu en uzun olan 4. sınıf. Katılıyorum. A seçeneğini söyleyebilirim. İkinci sınıf öğrencilerin sayısı 35'tir diyor. İkinci sınıftan bir hiza çektiği zaman 35. Evet, B seçeneğini de eledim. C seçeneğindeyim. 1 ve 3. sınıf öğrenci sayısının toplamı ikinci sınıf öğrenci sayısından fazladır diyor. Bakalım. 1 ve 3. sınıf. Çocuklar 1. sınıf 30 tane. 3. sınıf 25 tane. Biz bu iki sınıf topladık 55 olur. Bu 55 sayısı diyor ki ikinci sınıf öğrencileri. İkinci sınıfa baktığım zaman 35'ten bir hiza getirdim. Evet, 55 35'ten fazladır. Bunu da söyleyebilirim. D seçeneğindeyim. 2 ve 3. sınıf öğrenci sayılarının toplamı 4. sınıf öğrenci sayısına eşittir diyor. 2 ve 3. sınıf bakın 2. sınıfta 35, 3. sınıfta 25. Bu ikisinin toplamı 5 5 daha 10'un 0'ı elde var 1 3 2 5 1 de elde 6. Yani 60 diyor ki 4. sınıf öğrenci sayısına eşittir. İyi de 4. sınıfta 60 kişi yok ki. Orada 45 kişi var. Söylenemeyen burada D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, konumuz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese başarılar diliyorum.